Açık ara hayatımın en güzel günü bugün. Çok güzel bir deneyim ama ya. Ya aşırı tatlılar. Ha bak şurada Allah. Oha, ilk defa gerçekten fil sesini bu kadar yakından duyuyorum. Ne güzel gözlerin var seninle. <laughs> Çok güzel ya.
Yüzüme de yay.
<laughs>
Yüzüme de yay. Senden nefret ediyorum ya, nefret. Kaka yedim.
Ana fil yatıyor. Vallahi ya, vallahi yattı. Abi Tayland'da bakın her yerde Japonca yazıyor. Güzel yani, hem böyle Japon ürünleri var, hem sağda solda Japonca yazıyor. İnsan evde gibi hissettiriyor. Şöyle Phuket'te kahvaltı mekanımızdan kardeşimle günaydınlar. Bugün de yine soframızı donattık. Bu arada benim gıdık gittikçe büyüyor ya. Ranacığım tadımları yaparken sizlere bu masanın fiyatını söyleyeyim. Şöyle görebilirsiniz, taze shrimp kızartmamız var. Yanında 2 adet sos, birazcık da salata. 150 TL. Şurada deniz ürünü spicy bir spagettimiz var. 200 TL. Bir tabak dolusu ton balıklı salatamız var. 100 TL. Ve şurada 2 adet taze sıkılmış içeceğimiz var. Benimki ananas, Rana'nınki mango. Ve bunlar da tanesi 50 TL. Gerçekten yani porsiyonlar o kadar büyük ki normalde bir tanesi çok rahat bir şekilde sizi doyurur. Biz yine birazcık abarttık, gaza gelip 3 adet aldık. Ama şunların güzelliğine, şunların güzelliğine. Bir de bir şey diyeyim, ben Tayland'a geldiğimden bir param birikmeye başladı. Düşünsene buraya geliyorsun max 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 200 TL. Sadece ufak bir acelemiz var. Buradan bir tura gideceğiz. Çok çok güzel bir tur olacak. O yüzden bize hemencecik bir afiyet olsun. O değil de Rana'nın yemesi her gün bana benzemeye başladı gibime geliyor da. <laughs> Benim gibi ye. Afiyet bal şeker olsun. Tayland'da içecekleri paket yaptırdığınız zaman şöyle poşet gibi şey yapıyorlar. Böyle gayet elinizi kolunuzu sallaya sallaya içeceğinizi götürebiliyorsunuz. Tayland'a gelirseniz bir tane ananas juice kesin deneyin. Müko, müko, müko. Ve Tayland'da en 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 gelmek istediğim yer olan şöyle görebilirsiniz Love Elephant, yani fillerin yanına geldik. Duvarlarda, tişörtlerin üstünde, peluş oyuncak olarak da Tayland'ın meşhur fil bakım evine geldik. Yine Tayland'da yapabileceğiniz acayip interaktif bir tur abi. Görebilirsiniz şu anda fillerin yanına gidiyoruz abi ama rivayetler doğruysa fillerle birlikte böyle çamur banyosu, işte hortumunu böyle yıkıyorsun file. Bazen havuzun içindeyken fil falan osuruyormuş yüzüne. Acayip güzel bir deneyim bizleri bekliyor. Ana! Dakika bir gol bir görebilirsiniz. Filleri gördük. Ya aşırı tatlılar. Bu arada ufak bir bilgi, fillerin kafasında görebilirsiniz tüy var, saç gibi. Şimdi filleri görmeye gideceğiz ama hemen gitmeden önceki 10 dakika güneş kremlerimizi sürüyoruz. Bedava suyumuz var. Bedava çayımız, kahvemiz var. Wi-Fi'miz var. Şifresi I love you. Bu arada bir gün eğer tanışırsak ve benden interneti paylaşmamı isterseniz benimkinin şifresi I love Hamza. Ve şu tarafta uzaklarda da olsa görebilirsiniz filler var. Vallahi şimdiden acayip heyecanlıyım. Bakalım bizi ne bekliyor.
Filler ne yiyor diyorsanız muz, pilav, ne olduğunu bilmiyorum. Kabak şurada. Allah! Oha, ilk defa gerçekten fil sesini bu kadar yakından duyuyorum. Neyse yani şimdi filleri bir besleyeceğiz önce. Görebilirsiniz Rosie var karşımızda ve Rosie'ye <laughs> böyle karpuz veriyoruz. Aa. Bu arada karpuzun yeşilini beğenmiyor kabuğunu. Görebilir misiniz bilmiyorum. Kırmızısını ayırıyor. Daha sonrasında bak kabuğunu atıyor ve sadece kırmızısını yiyor. Şöyle yakından abi görebilirsiniz. Veriyoruz. <laughs> Kırmızı. Oha, direkt atmaya başladı. <laughs> Çok tatlı ya. Yerim lan seni. Ne güzelsin lan sen. Karpuzu nasıl tak tak atıyor ağzına ya. Çok tatlı ya. Ne güzel gözlerin var senin lan. <laughs> O sırada Rana Rosie'yi besliyor. Hortumu yakından göstereyim abi tekrardan. <laughs> Çok güzel ya. Eli gibi kullanıyor. Gözlerin güzelliğine bak. Mükemmel bir yaratık ya. Bu arada Rosie 48 yaşında. Dişi ve buradaki bakım evine gelmeden önce Rosie'ye insanlar biniyormuş. İşte ayakları bağlı şekilde işte yürütüyorlarmış saatlerce. Oradan kurtulduktan sonra da buraya getirmişler bakım evini ve burada bakıyorlar Rosie'ye. Bir de pis karpuz yemiyor bu arada. Toz toprak değdiyse direkt tükürüyor. O yüzden hani temiz karpuzlar güzel de kokuyor. Anlasın mı? Rosie'ye ya, Allah Allah. <laughs> Al şöyle üçlü haber Rosie. Buyurun. Tak diye atıyor. <laughs> Biliyor musun? Ya ortamın tatlılığında şurada bebek bir filimiz var. Şurada da yine farklı farklı filler. Ve abi şu filin saçları beni benden aldı. Vallahi çok tatlı ya. <laughs>
Will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call. Darkness surround me and
Bu arada bakın şurada bir fil görebilirsiniz, dans ediyor. Bu arkamda gördüğünüz fil maalesef buraya gelmeden önce sirkte çalışıyormuş, çalıştırılıyormuş. O yüzden daha yeni doğduktan birkaç ay sonra ayakları böyle bağlanıp gerekirse çubuklarla döverek, o çubukları saplayarak filleri bu şekilde her gün her gün dans etmeyi öğretmişler. O yüzden istediği kadar kurtarılsın maalesef görebilirsiniz dans etmeyi bırakmıyor. Kıyamam, baksanıza şuradaki bebek fil bile dans ediyor. Yani şu görüntüde maalesef yine aynı şekilde şu arkamdaki görüntüde maalesef yani bu dünyanın birazcık da karanlık tarafı. Şimdi Rosie'ye karpuzları beslediğimize göre sırada daha böyle besin değeri yüksek olan yemekleri yapacağız. Pirinç, kabak, vitamin. Hatta ciltlerine iyi geliyor diye böyle susam falan da koyuyorlar. Baya böyle vitamin A, E, O, bu falan filan. Görebilirsiniz böyle top yapıyorlar. Fillerin yediği onigirisi gibi düşünün. <laughs> Ve Rana şöyle bir tane top hazırladı. Bebek fil bunları çok seviyormuş. Ve <laughs> afiyet olsun. Ya of ya, ben senin saçına kurban olayım ya. Bu da benim görebilirsiniz fil onigirisi. Rosie ilk yarim, buyur yavrum. Afiyet olsun. Al ye. Oh yarasın be. <laughs> Bu arada herkesin iştahı Rosie gibi açık değil. Şu arkamda gördüğünüz fil 70 yaşında bir babaanneymiş. Ve vakti zamanında hastalandığında buna ilacı o topların içine böyle sıkıştırarak verdikleri için artık o topları ilaç olarak algılıyor. Bana ilaç veriyorsunuz ben size küstüm diye ve topları yemiyormuş. O yüzden görebilirsiniz o hala şuradan karpuzları alıyor. Yavaş yavaş sakin sakin yiyor. Kıyamam ya.
Vallahi kıyamam ya. Babaannenin gözünü de görebilirsiniz. Biraz beyazlamış sanırım. Çok güzel hayvanlar ya. Yemin ederim. O değil, kız kardeşine gezmek eyvallah çok güzel ama bizi herkes sevgili sanıyor. Filin yanında böyle birbirine bakışarak poz verin falan diyor. Diyoruz hayır, siz sevgili değiliz.
Yaşa. Anında saçmalamayın.
Saçmalama ya da pardon pardon ya. <laughs> Düşüncesi bile iğrenç. Aha bu arada ekranda görebilirsiniz bir adet Hamza fil seviyor. <laughs> Aha da bu arada Rana'yla ben de çıktık. Rana'yla bize tam olarak şöyle poz vermemizi istiyorlar. <laughs>
Why it's so hard to let go?
Neyse şimdi turumuzun ilk kısmını bitirdik. İkinci kısma geçmeden önce abla bize 5-10 dakika boyunca nasıl filin kakasından burada kağıt yaptıklarını gösterdi. Ve hazır fil kakası demişken de gel gelelim bu turun en azından benim için en heyecanlı yerine. Önce şöyle bir kasemizi alıyoruz. Daha sonrasında da fillerle çamur banyosu yapıyoruz. <laughs> Full böyle çamurda şu anda fillerle birlikteyiz. Ve görebilirsiniz abi aynı şu şekil. Filler için güneş kremi niteliğindeymiş çamur. Güneş kremi sürüyoruz ki rahatlasınlar, serinlesinler. Bu arada abla burada fille resim çekerken şu tarafta fil arkadaşlar ihtiyacını gideriyor. <laughs> Her biri bir kavun topu büyüklüğünde maşallah. Alıyoruz şöyle çamurumuzu. Güzelce ne yavru filimizi.
Tertemizdir. <laughs> Tertemizdir.
Oh, serinlesin, ferahlasın. Koçum göbeğe bak.
Ya.
Bu arada hazır fili çamurlarken size birkaç tane bilgi. Filler eğer bir arkadaşı vefat ederse, ölürse, cennetlik olursa onun için yas tutuyormuş. 1 veya 2 saatte bir tuvaletini yaptıkları için 7/24 yemek yiyebiliyor. Yani yedikçe çıkarıyorlar, yedikçe çıkarıyorlar.
Saçları inanılmaz ya. Abi bence senden bıktı.
Oo, oo. Herkes bebekleri çamurluyor ama şurada babaanne yani görebilirsiniz çamursuz kaldı.
Ben sürerim, ben iyi bir insanım.
Oh. <laughs> Çok tatlı ya.
Kalkan bütün çamur üstüme sıçradı. Ayağını mı kaşıyor? Wow.
Ya Rana.
Elim bu kadar abi.
Alacaksın şöyle güzelce ne yayacaksın arkadaş.
Yüzüme de yay. Gel yüzüme de yay.
Oh güneş kremi. Oh. <laughs> Oh.
Yapma ya.
Boklu, çişli, <laughs> bol vitaminli.
Defolup gidelim hadi.
Gel senin de burası çamursuz kalmış. Gel. Düzgün yapmıyorlar mı siz, anlamıyorum ki ya.
Gülüyorlar bana.
<laughs>
Yüzüm boklu.
Ya Rana. Biraz da buraya. Koçum koçum.
Senden nefret ediyorum ya, nefret.
<laughs> Bu arada <laughs> fotoğrafımızı çekinmek için kameraman dedi ki işte Rana'ya öp. <laughs> Ve Rana bana laf ederken gitti kendi rızasıyla şurada <laughs> görebilirsiniz çamurlu, çişli, boklu.
To fool myself, I don't need.
Oh. Oh kamerayda. <laughs> Rana'nın yalnız bir tane düzgün fotosu
Ya abim vlog çekmek için önüme geçiyor, ya kendi çıkıyor ya da çamurluyor. Hiç fotoğrafım yok. Kaka yedim.
Ay bir de gözümüzün önünde şuna işediler, bok yaptı. Oy Rana'm ya.
Nereden
Fillerle bir oldun yani.
He threw mud inside my mouth.
<laughs> She looks good, no? Yeah.
Really?
<laughs> And good for skin. Yes? Yeah. Good for skin. Ne kadar doğru bilemeyiz ama cilde iyi geliyormuş. O yüzden de <laughs> ya normal su tutsana yüzüne.
Haydi inşallah.
İyi prenses gibi yıkıyorsun.
Abi hangi birini tutayım?
Sırada filleri scrub yapacağız. Oğlum hayat mükemmel. Yemin ederim hayat her gün yani yeni şeyler keşfetmek. Hayat yaşamaya değer. Hayatımda gerçekten en çok eğlendiğim günlerden birini yaşıyorum herhalde. Aha bakın nasıl da ya. <laughs> Yatmış fil. Herkes filleri bak şuradan da nefes alıyor, görebilirsiniz. Çok iyi lan. Vallahi ılık ılık güzel su abi. Çok tatlı bir ortam var.
Why it's so hard to let go?
Aha nasıl da şunlardan nefes alıyor ya, <laughs> görüyor musunuz? Oh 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 oh. Ana fil yatıyor. Vallahi ya, vallahi yattı. <laughs> Oh saçını şöyle tarasınlar. Allah takla atıyor lan bu. Lan. <laughs> Oh oh burada da bir filimiz var. <laughs> Şöyle güzelce ne kaşıyalım seni, kaşıyalım. Vallahi çok ilginç bir deneyim ya. Yani şöyle çamurlu suyun içinde filleri kaşıyoruz. <laughs> Bebek fil yanımızda. <laughs> Baksana poposunu kaşıttırıyor. <laughs> Gel biraz da seni kaşıyayım lan, göz hakkı lan. Oh oh oh.
Biz hep bu babaanneye bakıyoruz.
<laughs> Babaannem ya.
Üzülüyoruz baba.
Biraz da babaannenin burnu. Seni kimse kaşımıyor mu ya? Saçları da dökülmüş bunun, görebilirsiniz. Kıyamam. Oh oh oh. Şakasız dünyanın en güzel mesleği falan olabilir ya. <laughs> Bu da baksanıza böyle çimlerin üstünde dinlenir. Hayır Rana da şuraya telefonunu koymuş. Sanki yani fil ona bir şey yapmayacakmış gibi. <laughs> Diğer filler çıktı. Şuradaki bakın <laughs> görebilirsiniz. Çok keyfi yerinde uyuyakaldı. Bir de bakın böyle her filin kendisine ait birebir de ilgilendiği bir bakıcısı var. Onunla böyle ömürlük arkadaş oluyorlar. Çok çok tatlı. Çok güzel bir ortam var. Ve şimdi üçüncü kısım bitti. Gel gelelim dördüncü kısma. O da böyle fillerle görebilirsiniz. Yağmur banyosu. Açık ara hayatımın en güzel günü bugün.
Okay.
Bu bizim Türkiye'de araba yıkarız ya, aynı ona benziyor abi. Çok güzel bir deneyim ama ya, yemin ederim. Ve öyle ekranda görmesi hani basit ama Rana arkadan fil geliyor.
O babaanne herhalde çok yavaş yürüyor.
Görebilirsiniz şöyle güzelim filleri geri yerlerine getirdiler. Rana Hanım nasıl bir deneyimdi? Sonunda yüzündeki boklar, çişler gitmiş.
Gitmiş mi?
<laughs>
<laughs> Hiç gitmeyecek sandım. Bayağı eğlendim bu arada. Bayağı.
Bana o kadar laf ettikten sonra çamurlu fili öpen bir Rana. Aha bu da ben. Turumuzun son kısmında şöyle güzel bir yemek. Afiyet bal şekeri olsun. Yemek öncesi bize pad thai nasıl yapıldığını bizzat böyle göstererek öğrettiler. Daha sonrasında da açık büfeyi donattılar.
Ve şu anda yine afiyetle öğle yemeğimizi yiyoruz. Bu benim tabağım, şu da Rana'nın tabağı. Ve Rosie durmadan karpuz yiyip bize canımız çektirdiği için de karpuz aldık. Rosie gibi güzel yiyemem ama afiyet olsun. Artık karpuz meyvesinin benim için özel bir anısı var. Ne zaman bir karpuz yesem Rosie'yi hatırlayacağım. Ama şaka bir yana, bugün çok şükür yine ölmeden önce yapmak istediğim şeylerden bir tanesi fillerle böyle banyo, çamur. Hep görüyordum fotoğraflarda, videolarda ama hiç kendim yapamamıştım. Bunu deneyimleyebilmek o kadar güzel ki. Bazı anlar olur ya böyle gerçekten hayat yaşadığını hissedersin. Yani o anlardan birini yaşadım bugün. 10 üzerinden kaç deneyim? 10, 10, 10, 10, 10 değil mi? Filler kendilerini aynada gördüklerini tanıyorlarmış. 22 ay hamile kalabiliyorlarmış. En büyük beyne sahiplermiş. İyi veya kötü filler gördüğü, ettiği, duyduğu şeyleri hiçbir zaman unutmuyorlarmış. Hortumları 180 kiloya kadar çıktığı halde pirinç tanesini bile tutabiliyorlarmış. Yani hortumları hem elleri hem de burnu koku alıyorlar, nefes alıyorlar. Ve abi yine diyorum ama yediklerini olduğu gibi tuvalete götürdükleri için şu arkamda gördüğünüz güzel yaratıklar 7/24 yemek yiyebiliyor. Bir hayvan olarak da olsam büyük ihtimalle fil olarak doğarmışım. <laughs> Turumuzun ücreti kişi başı 2000 bahtı. Ama inanın kuruşu kuruşuna değer. Yani zaten açık büfe yemek yiyorsun. Üstüne fillerle böyle bir deneyim ve paranız çalışanlara bir o kadar da fillere gidiyor. Yani fillerin yemesi gereken vitaminleri ona buna gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Ve gençler tekrardan biz şehre mekana indik. Bir tık şaftımız kaymış olabilir yani yorulduk beklediğimizden çok. O yüzden hazır bizim canımız ciğerimiz 7-Eleven'da gelmişken size iki şey göstermek istiyorum. Şöyle görebilirsiniz abi, Tayland'daki 7-Eleven'larda sadece belli saatler arasında alkol satışı oluyor. Yani Japonya'ya gitseniz mesela 7/24 akşam istediğiniz saate kadar satarlarken burada böyle bir şey var. İkinci olarak da yaz sıcağında şöyle güzel buzlu bir içecek içmek istiyorsunuz. Bunun içinde aha da görebilirsiniz buz köşemiz var. Önce şöyle görebilirsiniz. Meycin çok güzel sütlü bilmem neleri var. Bu çikolata şurada çilekli, muzlu, kahveli. Bundan bir adet alıyorum. Bir tane şöyle sindirim sistemimiz için Yakult. Daha sonrasında da şuradan şöyle büyük bardağı alıp şurada görebilirsiniz buzu dolduruyoruz. İstediğiniz kadar buz doldurabiliyorsunuz bu arada. Abi şöyle bir elimizde buz bardağı, bir elimizde de içeceğimiz. Bunu buna bir güzelce döküyorsunuz. Dibini sıyıralım. Vallahi aşırı güzel. Rana'dan bir test. Daha sonrasında kapağını takıyorsun, pipetini geçiriyorsun. Şöyle buz gibi bardakla içeceğiniz afiyet bal şeker olsun. İşin güzel tarafı, bu bardağı bir kere aldım, istediğin kadar kullanabiliyorsun. Yani bir daha bu bardakla gelirsen direkt buzunu doldur ve buz gibi içeceğini iç.
Instead of sharing our experiences, why?
Ya tanrılara birçok şey vereni gördüm de gerçekten bu kadar işte Fanta vereni ilk defa gördüm.
I have seen too many
Gün battı, akşam oldu. Rana'cığım yüzündeki bokları temizledi, tekrardan makyajını yaptı, tazelendi ve tekrar çıkmaya hazırız. Pazar günleri Phuket'in Old Town'unda gece market açılıyor ve çok güzel. Ve hazır Rana'yla da Phuket'teyken onu size göstermek istiyoruz. Ama onun için tabii ki de yine Rana yaklaşık 15 dakika falan erken geldi.
Evet abi, beni alan motorlarda bir hız yapma hevesi var.
<laughs> Benimkiler yazık 50 cc geliyorlar, patır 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 zar zor yokuş çıkıyor. Adam üzülüyor yani motorun gazına basarken.
Biz bir de trafiğe takıldık bir sürü. Bütün kırmızı ışıklarda durduk.
Of. Ben direkt boş yokuşta takıldım Rana.
Ben dedim abim kesin vardı dedim. Biz çünkü bütün ışıkların en başından sonuna kadar bekledik.
İlk katı görebilirsiniz gençler. Gece marketine geldik. Burada her pazar market açılıyor. Ve markette birçok şey var ama ilk durağımız görebilirsiniz sokak sushicisi. Bangkok videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür illaki. Tayland'da sokakta böyle taze taze sushiler satılıyor ve mükemmel tadı var. Çok basit abi. Sushi'nin tanesi 10 lira. Yani 10 baht, 10 tane alırsan bir tane bedava. 100 lira şöyle 10 adet sushi istediğin gibi seçip alabiliyorsun. Şöyle kendime ve Rana'ya birer tane somon. Gel Rana'm, gel Rana'm. Birazcık da peynirli somondan koyuyorum. Ve abi gece market turumuzun ilk durağı şöyle dınıt dınıt diyerekten bolcana bolcana sushimizi aldık. Birkaç saatliğine açıp kapattıkları için buraları aşırı taze oluyor. Yanında şöyle soya sosu veriyorlar. Soya sosunu bir güzelce dağıtıyoruz. Tabii bir abi olarak ilk lokmayı kardeşime veriyorum. Afiyet bal şeker olsun Rana'cığım. Şöyle ben de mayonezli yengecimi alıyorum. Abi çok güzel bir şey ya. Japonya'da Ağustos aylarında akşamları böyle Matsuri denen festivaller oluyor. Aynı bu şekil sokak boyu böyle gece sokak standlarını açıyor insanlar. Yemek, abur cubur, tuzlu, tatlı her şeyi böyle seriyorlar. Ve insanlar böyle ailesiyle yaz akşamında serin serin tıpkı şurada gördüğünüz ortam gibi bir yerde bir yandan Rana pişiyor ama çok böyle havai fişekleriyle huzurlu bir akşam geçiriyor. Tıpkı tıpkı onu andırıyor burası bana. O yüzden de bir nevi hoşuma gidiyor yani. Acayip nostaljik bir tadı da var. Tabii ben size bunu niye anlatıyorum? Çünkü sıra bekliyoruz. Ne için sıra bekliyoruz derseniz de aha alarmımız da çalıyor. Görebilirsiniz abi, bolcana bolcana <laughs> sosumuzu ekliyoruz. Acı mayonezimizi, ketçabımızı. Thank you, thank you, kapun kap. <laughs> Bilmeyenler için Kore'nin meşhur mu meşhur corn dog'u. İsterseniz sosisli, isterseniz yarı yarıya, isterseniz de peynirle. Ve siz sormadan ben söyleyeyim, evet helal. Çıtır çıtır abi kızartıyorlar ve daha sonrasında soslayıp yiyorsunuz. Bu arada acayip büyük <laughs> ve fiyatı 99 lira abi.
Büyük, ağır.
Oh, oh.
Her sos oldu.
Ben de şöyle alıyorum kafam kadar corn dog. Afiyet olsun.
Dışındaki patates çıtır çıtır ve görebilirsiniz yine erimiş peyniriyle mükemmel. Umarım bu arada benim videolarda birazcık Tayland'ın böyle hani parti olmayan tarafı, illa böyle sabah 5'lere kadar alkol tıkın bayılıp kalma gibi, yani her gece sanki öyle geçiyormuşçasına bir vibe var bu Tayland'ın. Ama görebilirsiniz böyle çok huzurlu bir ortamı da mevcut. Hatta bakın size göstereceğim derken aradığım şeyi de buldum. Bu arada aranızda o kadar çok insan bunu yememi istedi ki Instagram Japon son 2 ayla. Herkes mango sticky rice, mango sticky rice. Aha da buyurun size mango sticky rice. Adı üstte şöyle bir adet mangomuz var ve şu tarafta da sticky yani yapışkan bir pirincimiz var. Coconut sosu. Bunu önce bir güzel döküyorsunuz. Pilav, mango, coconut her şey karışıyor. Pilavıyla mangosuyla afiyet olsun. Bu burada tatlı olarak geçiyor bu arada. İsteyerek alır mıyım? Almam. Hani mangoyu ayrı, coconut'ı ayrı, pilavını ayrı yesem daha mutlu olurum, öyle söyleyeyim. Ama bitişik yiyince de fena olmuyor. Ama bir daha para verip almam diye düşünüyorum. Öyle misafirlikte ikram verilirse hani ayıp olmasın diye yerim. Ama mangosu güzel değil mi?
Midem bulandı.
Hiç beğenmedik.
<laughs>
Abi sen de gel.
Hayır. <laughs> Yakıyorsun Rana. Bravo. Vay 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 vay. Yürü be amcam. Yürü be amcam. Ve abi akşam 10 olduğu için yavaştan kapanıyor yani insanlar topluyor mekanları. Günün son yemeği olarak da şöyle görebilirsiniz. İçi kremalı bir tatlı aldım. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Yanında bir kahve olsa mükemmel giderdi. Ama içi şöyle kremalı. Üstünde bol bol çikolata. Japonya'nın şu cream'ı denen bir tatlısı var. Mashle animesini izliyorsanız onun her zaman elinde yediği o şu cream'ı bu abi. Gerçekten kahvenin yanında falan mükemmel gidecek bir tatlı. Yine bunu da kapatıyoruz. Hadi yavrum. Oo. <laughs>
Oha.